Cennet mekanın dizinin dibinde yetişmiş ve bunu da hangi siyasi partide olursam olsun hiç çekinmeden ben milli görüşçüyüm diyen bir insanım. Buradan da bir şey çıkarıp rozeti değiştiriyormuş, yeniden refaha geçiyormuş deseler de önemli değil.
Nevşehir Belediye Başkanımız Rasim Arı Beyefendi'yi alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Kıymetli Genel Başkanım, kıymetli dostlar, Ankara'dan gelen Refah, Yeniden Refah Partisi'nin kıymetli yöneticileri, civar, civar illerimizden gelen kıymetli dostlar, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kıymetli Genel Başkanım, sadece bir selamlama konuşmasıydı ama sadece iki hususa değinip hemen hiç vaktinizi almadan sözü size bırakacağım. Yakın zaman önce Cumhurbaşkanı Yardımcımız Nevşehir'e gelmişti. Bizim tavrımız ve tarzımız şudur: biz Nevşehir'in insanlarıyız. Şehrimize kim gelirse gelsin, gelenin kimliğine, gelenin ne olduğuna bakmaksızın mümkün olduğunca onları karşılamak, Nevşehir'in, Nevşehirli'nin misafirperverliğini onlara hissettirmek. Sohbet arasında bana şunu sordu. Rasim Başkan nasıl Nevşehir Belediyesi'nde işler diye Nevşehir Belediyesi'ne ait birkaç işten bahsettim ama bunların hiçbirisi belediyecilik anlamında zaten bizim görevimiz olan şeyler değildi. Şehre vizyon katacak, şehri ayağa kaldıracak, şehirde belediyecilik haricindeki projelerden bahsettim. İlk önce ona şaşırdı. Sonra S S K borcumuzun ve vergi dairesi borcumuzun olup olmadığını sordu. Hem vergi borcumuzun olmadığını hem S S K'ya tek kuruş borcumuzun olmadığını ifade ettim. Akabinde bir soru daha. Peki bunun için bir yer mi sattın? Hayır. Peki borç mu aldın? Hayır. Peki nasıl oldu dedi. Orada söz, söylediğim sözü söylemeyeyim ama bir şey gitti, bereket geldi demiştim. O şeyi söylemeyeyim şimdi, ne olur ne olmaz, sizin de kongrenizdeyiz. Başımıza iş açmayalım kıymetli genel başkanım. Ama ilaveten şunu söyledim ve her platformda şunu söylüyorum. Biz denk bütçeyi rahmetli Erbakan hocamdan öğrendik.
Kısa süreli başbakanlığı döneminde bu ülkenin evlatlarının nasıl refaha kavuştuğunu, bu ülkenin çalışanlarının, devletin görevlilerinin aldıkları zammı hep birlikte hatırlıyoruz. Eğer bugün memurlar, emekliler biraz daha ayakta durabiliyorsa bunun sebebi Cennet Mekan Erbakan hocamızın o günlerde yaptıklarıydı. Ve bir havuz sistemi oluşturmuştu. Gelirler hep bir noktaya, giderler de o noktadan kontrol. Yani kaçağın, göçeğin, hırsızlığın, yolsuzluğun, israfın önlenmesi adına o atmış, attığı, atmış olduğu adımlarla birlikte ülkeye bereket geldi ve beraberinde denk bütçe oldu. Bu benim ikinci dönem belediye başkanlığım. İlk geldiğim dönemde de ilk yıl dokuz ayın sonunda denk bütçeyi oluşturduk. Şimdi ciddi sıkıntılarla otuz dokuz aylık o hasret döneminde, o fetret döneminde bozulan dengeleri çok kısa bir süre içerisinde, sadece dokuz ay gibi bir süre içerisinde ortadan kaldırıp yılın sonunda üç yüz trilyon lira eski parayla, yeni parayla üç yüz milyon lira açık beklenen ve planlamanın, bütçeleştirmenin öyle yapıldığı bir belediye on bir buçuk milyon fazla verdi. Ve sordular nasıl oluyor bu diye. Yine cennet mekanın sözü şuydu. Milli görüşün iktidarında yerden ve gökten bereket yağar demişti. İşte bizim bu şehrin her bir ferdi şahittir ki ve Allah da şahittir ki yakasında rozet taşımayan ne dün ne bugün bir belediye başkanıyım. Rozetlerden ari bir tavır sergiliyoruz. Yakamızda olmasa da seçildiğimiz bir siyasi partiyi hiçbir zaman ön plana çekip, çekip ön plana sürüp o siyasi parti adına bir propaganda da yapmadım. Ama o yerden ve gökten bereket yağar dediği milli görüş anlayışıyla Nevşehir Belediyesi idare edilmektedir. Bunu da gururla, onurla söylüyorum. Çünkü cennet mekanın dizinin dibinde yetişmiş ve bunu da hangi siyasi partide olursam olsun hiç çekinmeden ben milli görüşçüyüm diyen bir insanım.
Tekrar Sayın Genel Başkanım, buradan da bir şey çıkarıp rozeti değiştiriyormuş, yeniden refaha geçiyormuş deseler de önemli değil. Böyle bir durum yok. Sayın Genel Başkanımız bu şehre geldiyse biz hem şahsına hem de muhterem Necmettin Erbakan hocama, Cennet Mekan hocama gösterdiğimiz vefanın, duyduğumuz sevginin ve onun yetiştirdiği bir evlat olarak ona göstereceğimiz saygının gereğidir. Hemşerilerimize gösterdiğimiz saygının gereğidir. Bu vesileyle tekrar şehrimize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Her birinizi saygıyla, sevgiyle ve muhabbetle selamlıyorum. Her birinizi gerçek adalet sahibine, Allah'a emanet ediyorum.